Sevgi dolu günlerle, en özel görüntülerle sevilen oyuncular, hem modellikte hem de oyunculukta başarı kazanan değerli ve güzel oyuncular Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'le yeni günde hoş bulduk. Yeni layihələr, yeni projelerle ekrana gelecek olan güzel oyuncularımızın yepyeni paylaşımlarını buyurun izleyin. Sevgi dolu anlarla, en güzel görüntülerle sizlerle beraber Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çifti. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın.